Hello again. We are now in the 14th speaking lesson. Merhabalar yeniden. 14. konuşma dersiyle bugün de karşınızdayız. Ve bugünkü konunun ana teması yurt dışı ve aynı zamanda tatille alakalı sorular olacak. 10 soru ve farklı cevaplarla dersimize başlıyoruz. How many times have you been abroad? How many times kaç defa demek. Have you been abroad ise yurt dışına bulundun, yurt dışına gittin. Evet, kaç defa yurt dışına bulundun? Hiç yurt dışına gitmedim. Nasıl deriz? I have never been abroad. Evet, bu hiç yurt dışına gitmedim anlamına geliyor. I have never been abroad. Bu A olacak, şu da D. Evet, bu A olacak. Peki devam edelim. Başka nasıl? Henüz gitmedim. Nasıl diyebilirsiniz? I haven't been abroad yet. I haven't been abroad yet. Şimdi gidenlerle alakalı biraz da cevap yazalım. Mesela 6 kere yurt dışına gittim. Nasıl diyebiliriz onu? I have been abroad 6 times. I have been abroad 6, 6 demek, times da defa, kere anlamına geliyor burada. Evet. Mesela iki kere deseydin ne diyecektin? Yani şurayı değiştirseydin. İki kez twice. İki defa. Dört defa deseydin mesela four times. Evet, dört defa yurt dışına gittim filan. Böyle devam edecektik. Şimdi gelelim ikinci soruya. What are the aims of going abroad? Evet. Yurt dışına çıkmanın, gitmenin amaçları nelerdir? Yani ne amaçla gidersiniz yurt dışına? Mesela şöyle başlayabilirsin. My aim, çok kısa bir cevap, is to relax. Evet, benim amacım rahatlamak. Evet, rahat etmek biraz. Rahatlamak diyor. My purpose is to discover new places diyebiliriz mesela. Purpose, bu da amaç, hedef yine anlamlarına geliyor gibi düşünün. My purpose is to discover, keşfetmek, discovery. Değil mi? Keşiften geliyor. To, keşiften düşünün. My purpose is to discover new places. Yeni yerler keşfetmek benim amacım. Yeni yerler keşfetmek. Yeni ülkeler keşfetmek. New countries. Tabi burada keşfetmek derken hani zaten ülke var. Senin gitme amacınla alakalı keşiften bahsediyoruz. Başka ne olabilir? To visit my relatives olabilir mesela. Akrabalarımı ziyaret etmek. Özellikle bu Almanya, Belçika gibi yerlerde. To visit my relatives. Akrabalarımı ziyaret etmek. Mesela ne olabilir? Dini ağırlık mesela ibadet için diyebilirsin.
For pray. Tabii nereye gidiliyor for pray'de? İşte özellikle pilgrimage dediğimiz hac. Pilgrimage. Pilgrimage. Başka ne olabilir? For burada için anlamında düşünün. Meeting, toplantılar için. For meeting, toplantı için. Fuar için, fuar için, for exhibition, fuar için. Görüyorsunuz. Birçok amaçlar yazabiliriz. Bu uzar gider. Evet, siz kendi cevaplarınızda aynı zamanda başka başka kendiniz farklı cevaplarda yine bulun. Bunları da kullanın. Yine farklı cevap bulun. Devam edin. Evet, okuyalım. How many times have you been abroad? I have never been abroad. Hiç yurt dışında bulunmadım. I haven't been abroad yet. Henüz bulunmadım. Henüz gitmedim. I have been abroad six times. Altı defa bulundum. Twice, iki defa. Four times, dört kere. What are the aims of going abroad? Yurt dışına gitmenin amaçları nelerdir? My aim is to relax. Rahatlamak. My purpose is to discover new places, new countries. Benim amacım yeni yerler, yeni ülkeler keşfetmektir. To visit my relatives. Akrabalarımı ziyaret etmek için. For pray. Evet, ibadet için özellikle orada hac yazmışız görüyorsunuz. For meeting, toplantı için. For exhibition, fuar için. Evet, bu tarz şeyler gibi düşünün. Burada to, burada for. İkisi de için. Burada fiillerde to geliyor. Fiil olmayan şeylerde de için kullanmak için for getiriyoruz. Evet, diğer soruları hızlıca devam edelim. Are you afraid to live in a foreign country? Foreign country, yabancı ülke. Yani kendi ülken hariç başka bir ülkede are you afraid? Korkar mısın? Live, yaşamaya. Yaşamaktan korkar mısın? İki türlü cevap verelim. Yes, I'm a little bit afraid. Evet, bir miktar korkarım. Yani az da olsa korkarım. Yes, I'm a little bit afraid. Uzatırsan devam edersin. Neden peki? Neden korkarsın? İşte new people. Ne demek new people? Yeni insanlar. New people. Different cultures. Farklı kültürler. Different cultures. Farklı kültürler. Ne bileyim, many surprises diye uzatıp gidersin bunu. No'lu bir cevap verelim. No, I'm not afraid. No. Why will I afraid diyelim hatta. Why will I afraid? Why will I değil de am I afraid diyelim.
Niye korkayım? Why am I afraid? Niçin korkayım? Devam edelim. It can be funny. Eğlenceli olabilir. It can be funny. Evet, eğlenceli olabilir dedik. Lots of adventure. Birçok macera içerebilir. Lots of adventure dedik. Birçok macera içerebilir. Lots of energy gibi işte birçok şey yazabilirsiniz. Burada nokta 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 bir sürü noktalar. In which country do you live if you have the opportunity? Opportunity fırsat. Eğer fırsatın olsa hangi ülkelerde yaşarsın? Evet, eğer bir fırsatın olsa hangi ülkelerde yaşarsın? Mesela ne diyelim? I would live in. Burada istediğiniz ülkeleri buraya birkaç tane yazın mesela. Ne bilelim. Atıyorum New Zealand. Mesela Yeni Zelanda. Atıyorum tabii burada şimdi. Ne bileyim ondan sonra ne demek istersiniz mesela? Brazil. Brazil. Devam et mesela işte atıyorum Italy. Italy yazdınız. Ondan sonra ne bileyim China, Japan. Bir sürü şey yazabilirsin. Mesela Katar'da çok para var, çok imkan var. Katar yazabilirsin. Böyle uzar gider bu. Başka I think I wouldn't live. I think I wouldn't live in another country. Bence ben başka bir ülkede yaşamazdım. Yaşamam diyor. Çünkü alışmış. Seviyor ülkesini, çok özleyecek. I may miss my country. Ülkemi özleyebilirim. I might miss my country. Evet, ülkemi özleyebilirim. Şimdi devam edelim. What kind of things? What kind of things? Ne tür şeyler? What kind of ne tür demek? Ne çeşit? Things must we do? Yapmalıyız. Ne için? Before going abroad. Yurt dışına gitmeden önce ne tür şeyler yapmalıyız? Burada should da var görüyorsunuz. Bu daha çok tavsiye anlamında olduğu için biz burada biraz zorunluluk, gerekliliklerden bahsedeceğiz. Mesela pasaport gerekli yurt dışına gitmek için. Değil mi? Yurt dışına gitmeden önce diyor bakın, before diyor. Yurt dışına gitmeden önce neler yapmalıyız? Bunlarla alakalı birkaç tane şey yazalım. O zaman we should demeyeceğim. Burada ben must diyeceğim. Çünkü burada pasaport olmazsa yurt dışına gidemiyorsun. We must have the passport. Evet, bir kere pasaportumuza sahip olmalıyız. Pasaportumuz olmalı. And we must buy. Yani şu must'ı iki kere düşünün. And buy a flight ticket diyorum ben burada. Tabii flight olmazsa otobüsle de gidebilirsin. Otobüs bileti falan da ama çok uzun sürer. Genelde yurt dışına uçakla gidildiği için burada buy satın alırım. Ne? Uçuş bileti satın alırım diyorum. Başka ne yaparım? Bir kere bence yani must gibi düşünün bunu. Should gibi değil. Search the country. Evet, bir araştırırım. Araştırmalıyız ülkeyi. Yani durumunu, ekonomik durumunu, işte Ne bileyim, güvenli bir ülke mi? Bunlarla alakalı araştırma yaparız. Bununla alakalı we must search the country dedik. Bir de of course we must take enough money. Yanımıza yeterli para almalıyız. We must take enough money with us. Evet, yanımıza, bizimle birlikte demek with us. Evet, burada gerek yok gibi zaten. We must take enough money kafi gibi. Okuyalım. Are you afraid to live in a foreign country? Yabancı bir ülkede yaşamaktan korkuyor musun? Yes, I'm a little bit afraid. New people, different cultures. Evet, birazcık korkuyorum. Yeni insanlar, farklı kültürler. No, why am I afraid? Hayır, niçin korkarım ki? It can be funny. Eğlenceli olabilir. Lots of adventure. Çok macera olabilir. In which country do you live if you have the opportunity? Hangi ülkede yaşardın eğer fırsatın olsa, hangi ülkede yaşarsın? I would live in New Zealand. Yeni Zelanda, Brazil, Italy, Japan, Qatar gibi. I think I wouldn't live in another country. I may miss my country. Sanırım yaşamazdım başka bir ülkede. Ülkemi çok özleyebilirim diyor. What kind of things must ya da should we do before going abroad? Ne tür şeyler yapmalıyız yurt dışına gitmeden önce? We must have the passport and buy a flight ticket. We must search the country. We must take enough money with us. Evet, şimdi hemen son 5 soruya devam ediyoruz. What is your favorite method of travel for your destination? Evet, senin en favori seyahat yöntemin destination, yolculuğunla alakalı, yani gideceğin yerle alakalı, hedefinle alakalı nedir? Hangi şeyle gidersin? Yani tren mi, işte otobüs mü, sırt çantalı mı sadece, hani otostop mu, uçak mı, boat yani gemi falan mı? Evet, ben burada hızlıca yazıyorum benimkini. My favorite method diyelim ona, metot demeyelim de. My favorite method of travel is by plane. Bir de şöyle diyeyim. If not possible, eğer mümkün değilse, hani uçakla, eğer mümkün değilse by train. Trenle. Evet, demek ki deniz yolculuğunu pas geçtim ben burada kendi cevabımda biraz. Who makes the decisions when your family decides to go on vacation? Evet, şimdi tatil kelimesine çoğunlukla holiday diye öğretiliyor. Ben burada vacation, vacation kelimesini göstereceğim tatil olarak. Tatile çıktığınızda who makes, kim, makes the decision, karar vermek. Evet, nereye gideceğinle alakalı. When your family decides to go on vacation. Evet, bir yere gideceğinle alakalı ailen karar verdiğinde kararı kim verir? Evet, kararları kim alır? Ne diyebilirsiniz mesela? Atıyorum, my father makes the decisions diyebilirsiniz.
Kararları babam alır veya I make the decisions. Kararları ben alırım. Mesela hanımımla birlikte I make the decisions together with my wife gibi. I make the decisions together. Gerçi burada kullanmayalım böyle. Direkt şöyle with my wife. Hanımımla birlikte kararları alırım gibi. Birçok şey yazabilirsiniz burada kimin aldığıyla alakalı. What can you say about the benefits of travel? Evet, peki seyahatin benefit yararları, faydaları. Seyahatin faydaları alakalı neler diyebilirsin? Neler konuşabilirsin? What can you say? Evet, neler söyleyebiliriz? Mesela you make new friends olabilir. Yeni arkadaşlar edinirsin. You make new friends. Yeni arkadaşlar edinirsin. Make friend, yeni arkadaş edinmek. You improve, geliştirirsin. Neyi? Your general culture. Evet, genel kültürünü geliştirirsin. Başka? Your point of view. Bakış açın. May change. Bakış açın değişebilir birçok şeye. İşte neler olabilir bunlar değişen şeylerde? İşte insanlara karşı bakış açın değişebilir. Ülkelere karşı bakış açın değişebilir. Ne bileyim, geleneklere karşı traditions, bakış açın değişebilir. Hızlıca okuyalım. What is your favorite method of travel for your destination? En favori metodun nedir? Seyahat esnasında kullandığın, gideceğin yerle alakalı. My favorite method of travel is by plane. Uçaktır diyor. Eğer mümkün değilse, if not possible by train. Trendir diyor. Mümkün değilse. Who makes the decisions when your family decides to go on vacation? Kararları kim verir? Tatile çıkmaya karar verdiğinizde ailenizle birlikte. My father makes the decisions. Babam verir diyor. I make the decisions with my wife. Hanımımla ben veririm diye bir cevap var. What can you say? Yani bu genellikle evli insanların, karı kocaların beraber verdiği cevap. Ben de bu şekilde yapıyorum. What can you say about the benefits of travel? Evet, seyahatin yararlarıyla alakalı neler diyebilirsin? Yeni arkadaşlar edinirsin. You make new friends. You improve your general culture. Genel kültürünü arttırırsın. Your point of view may change. Bakış açın değişebilir. İşte insanlara karşı, people, countries, ülkelere karşı, traditions, geleneklere karşı diyor. Did you go on a vacation every year when you were a kid? Sen çocukken her sene tatile çıktın mı? Evet. Çocuk iken her sene tatile çıktın mı? Ne diyebiliriz mesela? No. I didn't. Mesela yok, çıkmadım. We had no, ne diyelim de we hadn't opportunity. Fırsatımız yoktu. Every year. Her sene fırsatımız yoktu diyebilirsiniz. Başka? Yes. I'm coming from a rich family. Evet, ben zengin bir aileden geliyorum. I coming from a rich family. Evet vardı. Ben zengin bir aileden geliyorum diye de bir cevap verebilirsiniz. Son soruya geliyoruz. Where did you go to in your last vacation? Son tatilinde nereye gittin? How did you go? Nasıl gittin? Who did you go with? Kim ile gittin? Evet. I went to... Atıyorum neresi olsun? Mesela I went to... Ne diyelim? Söyleyin bakalım. Evet. Mesela burada ne diyelim? I went to söylüyoruz. Yani yurt dışı mı olsun, yurt dışı mı olsun? Şimdi ona bir karar verelim. Yurt dışından bir yer seçelim o zaman. Yurt dışından bir yer seçtiğimizde ise karşımıza çıkan mesela Sarajevo. Sarajevo. Evet. Saraybosna'ya gittik diyoruz. Tamam, gittik. Neyle gittin? How did you go? I went veya ne diyelim? I took a plane. Evet, uçakla gittim. I took a plane. Uçakla gittim. Kimle gittin? I went with my family. Ailemle gittim. Yalnız gittim deseydin diyecektin. I went alone diyecekti. Evet, bunları da okuyup dersi bitiriyoruz. Did you go on vacation every year when you were a kid? No, I didn't. Evet, her sene sen çocukken tatile çıktın mı? Hayır, çıkmadım. Her sene imkanımız yoktu, fırsatımız yoktu. We hadn't opportunity every year. Yes, I'm coming from a rich family. Evet, ben zengin bir aileden geliyorum. Where did you go to in your last vacation? En son tatilinde nereye gittin? How did you go? Nasıl gittin? Who did you go with? Kimle gittin? I went to Sarajevo. I took a plane. I went with my family. I went alone. Evet, Saraybosna'ya gittim. Uçakla gittim. Uçağa bindim. Ailemle gittim. Yalnız gittim. Evet, görüyorsunuz biraz uzun cevaplar verdik. Biraz konu ve videonun saati de dakikası da ilerlemiş oldu. Evet, bunları evinizde çalışıyorsunuz. Kendinize ait bazı cevaplar eklersiniz, çıkarırsınız aynı zamanda. Evet, başka bir derste görüşmek üzere. See you in another lesson. Bye.